Arkadaşlar Şükrü Yakar kanalıma hoş geldiniz. Temizlikte ikinci günümdeyim. Ömer kardeşim de burada. Kameraman lazımdı.
Selamünaleyküm.
Denk geldi. Geçiyormuş uğradı. Dedim hazır gelmişsin. Bir dedim şey yapalım. Dünkü videoda göreceksiniz. Muhtemelen araya bir başka video sıkıştırmam. Burayı temizledim. Burayı temizledim. Hürmüzle yaktım. En son posta bura kaldı. Yumurtaları kırmadan, mevcut yavrulara zarar vermeden haşereleri şu görmüş olduğunuz sistemde daha önce de bir deneme yapmıştım. Şuradan çuvala girecek. Bu sefer çuvalın ağzına delik açtım. Boruya verdim. Boru nereye gidiyor dersiniz? Direkt suya. İnşallah başarırım. Bu sefer bunlardan da temelli kurtulurum. Kardeşim kamera sende. Bakayım çekim devam ediyor değil mi?
Evet abi.
İyi. Ya Allah bismillah. Benim süpürge nerede?
Orada abi bir tanesi.
İnşallah başaracağım. Bu sefer başarmam lazım.
Bakalım bugün ekmeğimiz çıkacak mı?
Buradan fırlayacak. Aynen mangal.
Cızbız yapacağız.
Mangala şey yap. Aynen. Şunu bir daha bir kontrol edeyim. Delik yolu açık mı? Açık. Korkmuyorsun değil mi?
Ya abi.
Hani korksan da sorun değil de şey yapma, tahtaya dokunma, düzeneye dokunma yeter.
Sıkıntı yok bende.
Şu ara çok açık geldi gözüme ama gerçekte bir şey yok. Onu da şöyle yaparsam evet. Güzel. Bu tarafa geri dönmesin diye, hani o tarafa girmezse bu tarafa geri dönüş yapmasın diye de dönerse buradan süpürgeyle bir daha vururum. Aha, o iş onu da sana vereceğim zaten şimdi.
İstersen bana da bir tane ver abi süpürge.
Bu tarafa geçtiği gibi şöyle tutarsın.
Ver abi.
Bu tarafa bir daha fırlamazlar. Bakalım. Evet. Safari başlıyor.
Herkesi bu akşamki mangal partisine bekleriz. Ha Şükrü abi.
Aynen gelsinler abi. Sıkıntı yok. Olmadı kanat var ya.
Kanat da pişiririz.
Yani bize lazım olan şey...
Yavaş abi, sakin.
Bu ara boşmuş ya, aradan fırlayıverdi. Kanatları olmasa da olur. Yerde tavuk gibi geçsinler, üresinler yeter değil mi? O hesap. Ah!
Abi şuradaki dolabı da çıkartacaksın değil mi?
Onu çıkaramayacağım. Çünkü yok, monteli değil de hem üstte iki tane şey var.
Arkayı mı montalı?
İki yumurta var. İki daha follukta. İki follukta yumurta var. Burada da yavru var.
Abi yerleri karışmadığı sürece bir problem olmaz.
Yok yok, şu köşedeki üçü alsam kurtaracağım. Burada da var çünkü yavru. Evet, hazine burada, gel. İstiyorsan çek.
Çekelim abi.
Gir bak, tam duvar köşesine bak. Yok, onu bırak. Hazine orada.
Evet arkadaşlar.
Hazine orada ya, biliyorum.
Buradalar.
Gel. Boruya çarpmadık değil mi? Halıya malıya. Tamam. Güzel.
Yok abi.
Bak yumurtadan kalktı kuş. Kalkmasana kızım sen. Ana yumurtadan yavru çıkmış bile. Tam da gününü buldu ha.
Çok iyi. Çok iyi.
Vallahi tam gününü buldu. Hareketlilik var, güzel. Biri kabuğunu komple atmış da bu atamamış. Baksana.
Sen de çok fazla açma abi istersen.
Yok yok, şeyi açıyorum.
Kendisi çıksın.
Şu bir parçasını alayım dedim. Açmayacağım zaten. Yok, bırakacağım. Daha yeni çıkmış. Şuraya bakar mısın? Topladığı çöpe.
Maşallah.
Bütün folluklardaki bütün çöpleri toplamış. Koyduğumda 3 tane 5 tane pür vardı burada. Evet, kaç, uzaklaş. Geliyor.
Yüzündeki mutluluğu fark edebiliyorum abi.
Neyi?
Yüzündeki mutluluğu, sevinci.
<laughs> Sen bir de hüznünü fark etseydin. Dün de hüznü yaşıyordum işte. Dün mü önceki gün. Geliyorlar ha. Süpürgen elinde mi?
Evet. Ama sol elimde abi, vuramayabilirim.
Tamam. Ne?
Telefonu sağ elime alayım.
Al. Yok çünkü bu tarafa iki tane fırladığını gördüm. O tarafa geliyorlar şu an. Hop, bir tane daha, bir tane daha derken geliyor. Hazır mısın?
Abi kaçtı abi o.
Nereye?
Köşeye, dolabın arkasına gitti.
Tamam, oradan dışarı çıkacak zaten. Amaç o.
Tamam abi. Yalnız bu süpürge öldürmez abi.
Amaç o zaten. Öldürmesi için değil, beni bu tarafa gelmesin. Bu tarafa gelmesin, o tarafa devam etsin. Hani tekrar çuvala bir daha girsin. Geliyor. 4. Geldi. Hop. Gidiyor, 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 gidiyor. Hop. Geçti bir tanesi.
Çuvala girdi abi, çuvala.
Gördüm onu. Bir tane daha geldi.
Çuvala girdi.
Bir tane daha.
O suya girdi mi? Bir baksana. Geri gelmedi değil mi o?
Hemen bakayım abi. Yok abi gelmedi.
Suya düştü mü? Boruya çarpma.
Abi düşmemiş.
Hayda, nereye gitti acaba? Sen orada dur o zaman, bir tane daha kovalayayım, bak bakayım nereye düşüyor.
Düşmemiş abi.
Boruya girdiğini gördüm.
Ben de gördüm abi de.
Tamam sen şimdi şey yap. Ya 2 günde bu kadar büyüyemez ya. Siz de bir tepinmeyin gözünü seveyim. At şunları dışarıda diyeceğim de. Bak boruya kalıyor. At, çık çık. Çık dışarı. Ver şunu da bana bir sana zahmet şöyle.
Abi çuvalla borunun arasında herhangi bir boşluk falan yok değil mi?
Yok yok.
Çünkü oradan kaçabilirler.
Boruyu içeri... Hayır. Şey yaptım. Boru çuvalın içinde zaten. Boru çuvalın içinde.
Ama bir şey söyleyeyim mi abi?
Heh.
Taktik maktik yok. Bam bam.
Ya gelsin gitsinler. Lan gelmeyin lan. Geliyor, hazır mısın? Bir daha dürteceğim.
Hani abi benim süpürgemi ver.
Aynen süpürgeyi vereyim de. Sen oradan bir bak bakayım boruya giren nereye gidecek ona bir bak. <coughs> Deliği tutturamadık herhalde. Oynatıyorum. Çatırtılar geliyor.
Abi senin tarafına geçtiler herhalde.
Geçti mi? Geldi geldi.
Aha geliyor.
Bu tarafta yol yok çünkü. Hop iki. Hop burada da var. Hop buraya çıktı. İki tanesi burada. Dana gibi olmuş.
Senin tarafında, senin tarafında geldi.
Yok.
Ayağının altında abi.
Benim sağımda kaçış yok bunların ya. Benim sağ tarafa bu tarafa geçiş yok. Lan! Şunları bir sopa vur, hepsi kalksın içeridekiler. Hepsi toplandı oraya. Hayır parti mi var ne var ya? Hayır mangal partisi var dedik de. Bak kulağıma girecekti. <laughs> Yukarı tırmanmış. Nerede? Şurada.
Abi o kasaları da çıkartsana.
Ya burada yumurtada ya kuş vardı. Onun için şey yapıyorum da.
Abi kaçıncı folluk onu şey yaparız.
Yok yok ben biliyorum zaten. Ya videolarda var zaten. Onda sıkıntı yok.
Aman kasalara dikkat et abi, devrilmesin.
En kötü ihtimalle şey yapıyorum ya. Videodan bakıyorum hangi sırada diye.
Anladın mı? Aa bak fare ölüsü. İki tane sallanıyor şu an orada.
Nerede abi?
Bak bak burada gazetenin üstünde.
He, burada. Daha yavrular.
Tam zamanında müdahale ettik ya.
Kuşların altına sür abi bunları.
Ha baksınlar değil mi, kussunlar.
Baksınlar abi ya.
Ya bırak bu işleri hacı.
Baksınlar abi ya. Hemen kuşların altına sürelim. Bir bakmışsın kafa kuyruk baska çıkmış.
Oldu olacak Miro de bari bir de.
Yok abi, bunun bak baskanın bir ayrıcalığı var. Kafa kuyruk baska. Abi burada.
Gelme.
Vurdum.
Nerede?
Vurdum.
Şu kalabalığa geçmeseydi ya. Bu tarafa geçtiyse sıkıntı.
Abi bir şey söyle. O tarafa gitti. Oraya girdi.
O tarafa geçtiyse onu
Ama sağlam vurdum abi.
sağlam vurduysan güzel de. Bu tarafta yol yoktu. Oraya sandıkta gitti o zaman ya. Sirkeledim o kadar ama gene de çıkmadı demek. Sandıkta gitti demek.
Yuvalıkların altında olabilir.
Aynen. Yok bir de tamam sandıktan gitti o zaman ya.
Şu köşedeydi zaten abi. Tam bu tarafa girmiştir o.
Buraya girdiyse büyük bir kovalama daha yapmamız lazım. Bunda yok. Şunun altından fırladıysa yok. Bir bakıyorum. <laughs> Ya sen nereye çekiyorsun şu an?
<laughs> Seni çekiyorum abi.
Ha. Görmedim ki.
Ayıpsın.
Yok kamera nereye bakıyor? Nereye bakıyor? İyi, bunlar da koşmaya başlamadan önce katliam yapmış oluyoruz. Burada başka var mı lan gözü çarpan? Yok. Tepinin lan eşşoğlu eşekler. Neyse orayı biplerim. Geliyor, hazır mısın?
Değilim abi. Abi burada bir tanesi. Gel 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 gel. Geri kaçtı. Girdi kümese.
O tarafa çıkacak. Başka çıkışı yok.
Beni gören geri kaçıyor abi kümese. Bakıyorlar dışarıda yamyam var.
Ya hiç suya giren olmadı mı ya? Banyo ihtiyaçları yok mu bunların ya?
Keşke abi hayvanları birazcık şampuan falan dökseydin.
Dur şimdi.
Temizlenirlerdi.
Az önceki şey olmasın diye şunları da bir atalım altına girmesin. Bir yandan da tırsıyorum anasını satayım.
Hayda.
Ne oldu?
Tırsılmaz abi fareden, niye tırsıyorsun ya? Onlar da senden tırsıyor abi zaten.
Evet, son hamlemi yapıyorum.
Hadi abi.
Şu yumurtayı da bir koruyayım. Şöyle.
O yuvalığın altına da istersen bir bak abi.
Neyi?
Yuvalığın altına.
Bakacağım ona. Dedim ya o.
Çıkın lan dışarı.
Yok. Olsaydı şimdiye fırlardı. Evet. Ne yapıyorum?
Hadi. Gelin bakalım gençler. Bir tanesi geldi. Geri girdi abi senin yanına.
Gördüm.
Bak bir tane daha var.
Buradan bu tarafa geçiş yok.
Oo.
Kaç bir tane var?
Kaç tane abi?
Dur geliyor. Vurma vurma ki çuvala girsin. Bak girdi çuvala.
Bir tane girdi. Ama abi suya düşerlerse, düşmezlerse.
Girdi. Düşsün. Hop bir tane daha geldi. Kaç oldu? 3 oldu. Say say.
Bir tane daha geliyor.
Geldi mi? Girsin girsin girsin.
Kağıda girdi. O da girdi.
Geliyor bir tane daha geliyor.
Oo kaç bir tane abi? İkişer ikişer çıkıyorlar.
Lan çuvala çıktı bir tanesi. Dur dur. Bunu öldürdüm. At çuvalı. Bir tane daha geliyor. Kaç?
Gelsin abi.
O 2, 3. Geliyor.
Üçü de burada abi.
Bu tarafa gelme. Yakaladım. Geldi.
Abi motorun oraya geçiyorlar.
Geçmezler de. Nerede?
Geçiyor geçiyor.
Geldi. Geri dönüyor. Geri döndü.
Bir tane daha girdi.
Nereye? Motorun oraya mı?
İçeri içeri.
İçeri gelsin. Geliyor. Şimdi geldi. Hop. O tarafa değil. O tarafa. Ha. Dur. Vurma ki oraya gitsin. Bak buraya tekrar geri geliyor.
Kovala bir daha.
Neredesin lan?
Vursana abi.
Ha?
Vursana abi. Öldürmeyince zevki çıkmıyor ki ya.
Yukarı çıktı dur. Sandığa tırmandı. Üstüme gelecek. Baksana. Hop. Bu tamam.
Öldürdün mü?
Ha?
Tamam mı?
Bu da tamam.
Evet, bugün herkesi doyuracağız. Bakalım mı abi içeri girmişler mi? Suyun içine düşen olmuş mu?
Bak bakalım.
Abi.
Evet.
İki tane maşallah. Ne güzel yüzüyorlar. İki tane.
Ya 5-6 tane gitti. Onlar nereye gitti ya?
Abi 3-4 tane girdi.
3-4 taneden fazla girdi diye gördüm ama demek ki...
Borunun içinde duruyor olabilirler ama.
Dur bakayım, geri dönen yok. İki tane burada zaten ya. Gitti geri geldi ya. İkisi burada.
İki tane orada.
Bu hala canlı.
4. Şükrü abi bizi bitirdin ya.
Artık canlı değil. Bu da tamam.
Motorun oraya geçen iki tane var abi. Motorun oraya iki tane geçti.
İki mi?
Evet.
İşte sıkıntı o. O şeyden çuvala girip nereden geçti o ya? Dönüşte bu tahtanın buradan mı fırladı acaba?
Hayır abi, köşeden gidiyor.
Allah Allah.
Aynen köşeden kaçıyorlar.
Bu yavrunun altı temiz. Bu sandıklar da şu an temiz.
Daha kalmadı abi herhalde.
Katliam tamam. İki tane bıcırık burada.
Çuvalı direkt dikey bir şekilde kaldıralım abi. At onları da abi içine.
Ama buradan da buraya girecekler. Girsinler ya. Şimdi sen diyorsun ki iki tane de buraya girdi diyorsun.
İki tane de motorun arkasına geçti abi. Arka tarafa köşeye doğru gitti.
Oradan bu kümese doğru gelmiştir o. <clears throat> Aa çıktı. Bak kapının üstünde.
Vur abi.
Hop çıktı.
Abi geçmiş olsun, gitti.
Tamam. Yok şimdi ben şey yapacağım buraya. Kapının eşiğini bir daha içeri giriş olmasın diye orayı kapatacağım.
Sen arkadan dürtükle abi, bir tane daha var.
Nerede? Burada mı?
Motorun orada.
Tamam. Hop. Aa bir tanesi fırladı bak. Ölmemiş daha.
Bak içindeymiş abi demek ki.
Aynen daha içindelermiş.
Bak bir tane daha girdi.
Aynen. İçinde sıkışmışlar.
Bak bir tane daha çıktı abi. Bak.
Hop. Hı. Ha gayret. Ha gayret. Bir tane daha geçti. Hazine içindeymiş.
Nereye gitti abi acaba? İçine mi düştü?
O araya girmiştir. Hazine bunun içinde kalmış.
Devam etmemişler ki abi.
Ha?
Devam etmemişler ki.
Bak büyükleri burada, tamam, anaçlar burada. Yavrular.
Bir tanesi araya kaçtı.
Bir de böyle silkeleyeyim tersten. Şu arada boş şeyler var ya bak. Buraya sığmışlar. Bu sefer başardım. <clears throat> Yüzme havuzu. Gel lan gel. Ah. Ömerciğim. Senin alıkoymuyorum değil mi işinden?
Hayır abi.
Tamam ben şimdi
Ya, yaptığım işten zevk alıyorum.
acilen şurayı bir toparlayayım çünkü yumurtalar yavrular biliyorsun. Bunlar da
Ama elimde telefonla nasıl koşuyorum farenin peşine?
efendim?
Farenin peşine nasıl koştum?
Bak bir tane de burada var.
Ama vuramadım.
Bir tane daha var yavru. Bak.
Aynen.
Daha var mı bunun arasında ya? Şunu da atayım.
Şey yapmazlar değil mi? Beni mahkemeye vermezler değil mi?
Ne yapmazlar abi?
Hayvan hakları.
Hayvanları eziyet ettin, öldürdün.
Seni şikayet edeceğim.
Onlar da benimkileri öldürüyorlar. Hoppa! Çatırdadı. Bak bakayım nereye gidiyorlar.
Çıkın lan dışarıya. Çıkın.
Maske de takmadım şimdi. Senden. Gözünü seveyim gelme kızım. Şu kızım. Bunlar ince, çok ince ya. Bir sıkıntı olur.
Motorun oraya geçti bir tane. Bir tane buraya geçti abi.
Tamam, onları şuraya bir toparlayıp bir daha dupla yapacağız artık. Yapacak bir şey yok. Benim acilen bu arayı almam lazım ki
Murat abi nerelerde abi?
işte.
He. Bak bir tane daha kaçtı. Şükrü abi.
Nerede?
Girdi altına. Motorun altında.
Hadi ya.
Aynen.
Keşke bozmasaydık düzeni ya. Kalanlara pasta vereceğim.
Abi pasta da hayvanları doyuruyor. Öldürmüyor ki.
Bana da öyle geliyor ama.
1, 2, 3, 4. Abi 5, 6 tane falan var suda.
Suda.
Aynen.
Haşlama yapalım o zaman.
Ben haşlama sevmiyorum abi ya. Cızbız yapacaksak olur.
Tamam, seni mi kıracağım ya, ayıp ediyorsun.
Evet arkadaşlar duydunuz. Bu akşam mangal partisi var.
Şimdi bana ne lazım? Acil iki sandık lazım. Bunlardan. Alttakileri de bunları yaktıktan sonra şey yapmadım, görüyor musun? Hazırlasaydım çok iyi olacaktı. <clears throat> Çok uzun oldu herhalde ha. Bol action'lı avcılık neydi?
Süper oldu abi. Ama ben öldüremedim.
Yok, bir tanesini ezdin sen. Alttan o sersemleyince peşinden ben vurdum ya onu.
Yok.
<laughs> Farklı bir dokunuş yaptın yani. İnkar edemeyiz. Şimdi... Bak!
Ne oldu abi?
Ağzına tüküreyim çocuk seni.
Ne oldu abi?
Orada kuş olduğunu unutup elime kanat attım. Vurunca fare çıkmadı zannettim üstüme.
<laughs>
Vallahi fare üstüme atladı zannettim. Aha bir tane daha geliyor.
Abi arkanda. Hop burada.
Dur oraya tırmanma.
Girdi, bir daha kümese girdi abi. Sen kümesten kovala, bende. Köşede şu an.
Geliyor. Gidiyor. Nerede? Öldü de.
Ana yazık oldu.
Lan at gitsin çok suya tepikle tepikle. Ha fırça orada.
Hala yaşıyor abi.
At at süpürgeyle at suya gitsin. Haşlamaya devam.
İyi abi çok kötü oldu baksana.
Ya ne yapıyorsun?
Ay.
Karın deşenci olmuşsun sen ya.
Ay, midem bulandı abi. Ayakkabımı da yeni almıştım.
Bak selası da verildi görüyor musun?
<laughs>
Hay anasını sayın seyirciler.
Abi bir şey söyleyeyim mi? Kümese bir tane daha girdi herhalde, yanlış görmediysem eğer.
Oğlum yavaş lan.
Arkasına falan geçmiş olabilir mi onu?
Kızım senin yavrun burada, gözünü seveyim. Dün bitiremedim burayı. Bitirseydim çok güzel olacakmış. Heh. Tamam. Çatır çatır kırdım vallahi.
Yardımlık bir şey var mı abi, yardım edeyim mi?
Tamam. Yardımlık çok şey var da. Ya yok kadar zoomlama ya. Kan göstermiyor. Zaten keserim onu ya.
Neden abi, benim midem bulandı.
<laughs> Ya bulanmasın dur şimdi.
Herkesin midesi bulansın.
Ayıbımı ifşa ediyorsun. Ömerciğim. Yardım diyordun ya.
Evet abi. Ama ilk başta videoyu sonlandıralım mı? Ne dersin?
Ne?
Videoyu sonlandıralım mı?
Tamam dur dur. Sonra devam ederiz arkadaşlar. Olmazsa ikinci partide kurulumunu yaparım. Çok uzun oldu.
Arkadaşlar Şükrü Yakar kanalına abone olmayı unutmayın. Bol bol beğeni, bol bol yorum bekliyorum sizlerden. İyi günler dileriz.